Ee, okulumuzda verilen teorik derslerin yanında hani uygulama otelimizde şey e, herhangi bir pratik yaparak e, kendimizi geliştirebiliyoruz. Burada çalışmak, burada ve burası için bizim bir şans. Hani pratik yapmamız bizim için bir şans. E, taşımalı okullar için çıkan beş yüz kişilik yemeklerde biz e, bizim e, otelimizin mutfağından çıkıyor. Yanımızda eğitmenlerimizle birlikte çıkarıyoruz. Onlar bize zaten en büyük desteği veriyor. Eğitim olarak onlar bize yardımcı oluyor. Arkadaşlarla birlikte çok mutluyuz, gururluyuz. Diğer okullara, diğer kardeşlerimize, arkadaşlarımıza yemek çıkarmaktan. Bu durumdan keyif alıyoruz. İnşallah devam etmesini istiyoruz.
Okulumuz iki bin on dokuz Kasım ayında eğitim öğretimine başladı. E, tabii e, uygulama otelimiz daha sonra, yani bölgemizin de ihtiyacı olan uygulama otelimiz iki bin yirmi bir Ocak ayında faaliyete geçti. Tabii faaliyete geçer geçmez bölgemizin de kış turizmine elverişli olması sebebiyle, e, hemen işe koyulduk. Öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, e, Ocak, Mart ayı itibariyle, yani yasaklar gelene kadar otelimizde büyük bir çalışma sarf ettiler. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. E, aynı zamanda otuz iki, e, odalı bir kon-, e, otelimiz var şu anda hizmet anlamında. Ve aynı zamanda da şu anda ilçemiz taşımalı eğitim kapsamında beş yüz kişiye her gün öğrencimiz, öğretmenlerimiz yemek çıkartıyorlar. Hem öğrencilerimiz için de, e, okulda aldıkları teorik eğitimin yanında pratik yapma şansları, iş başında bu işi öğrenmiş oluyorlar. Tabii sadece aşçılık üzerine değil, konaklama ve seyahat hizmetleri alanımız da var. Burada çocuklar, e, konuk misafir, e, karşılama, e, misafirleri uğurlama, bunların kat hizmetleri departmanı, çamaşırhanesi, ütüsü, her tarafta, her yerinde turizmin, otelimizin görev alıyorlar. Tabii bu da demin de söylediğim gibi teorik eğitimin yanında pratik yapma şanslarına sahip oluyorlar. Bölgemizin de ihtiyacı olan kalifiye, e, eleman, ara eleman dediğimiz, e, sekmeye biz buradan personel yetiştirmek istiyoruz. Aynı zamanda üniversitede şansları var. Üniversiteye de gidiyor, gidebiliyorlar. Gastronomi bölümleri, konaklama işletmeciliği, turizm işletmeciliği gibi alanlarda, e, lisans eğitimlerini yap-, yaptıkları takdirde, e, daha üst noktalara gelebiliyor öğrencilerimiz. Konumu itibariyle uygulama oteli olan tek okuluz, e, turizm okuluyuz. E, bizim okullarımızda, e, biraz farklı işliyor. altı ay boyunca eğitim alıyorlar, altı ay boyunca yaz stajı yapıyorlar. E, bölgemizde, e, İzmit bölgesinde, Kocaeli, Maşukiye bölgesinde, Sapanca bölgesinde de öğrencilerimizi yazın stajlara yolluyoruz. Bu da demin de söylediğim gibi birebir öğrenciyi, e, sektörle buluşturarak eğitimlerini vermeye çalışıyoruz.